Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben İnci Güneş Bakar. Ee, bugün size geçmiş yaşam regresyon değil, yaşamlar arası yaşam regresyon seansından biraz bahsedeceğim. Aslında açıkçası çok da böyle hazırlamadım. Bunu anlatayım, şunu anlatayım, bu kısmından bahsedeyim diye. Şu an böyle birazcık aklıma gelenleri, birazcık özellikle e, aktarmak istediklerimi bu videonun içine e, katacağım. Ama sonrasında bu videoyu izledikten sonra aklınıza takılanlar varsa, merak ettikleriniz varsa siz de videonun altına yazarsanız e, belki birkaç video daha çekeriz bu konuyla ilgili. Çünkü çok derin <laughs> ve çok uzun bir konu. Ee, şöyle ki aslında çok da e, yaşamlar, geçmiş yaşamlar evet biliniyor ama yaşamlar arası yaşam e, regresyonu çok bilinmeyen e, ya da yeni yeni bilinmeye başlayan bir konu. E, dünyada biraz daha tabii e, fazla e, biliniyor ama Türkiye'de daha yeni yeni konuşulmaya başlanan bir konu. Ee, şöyle, geçmiş yaşamlarla yaşamlar arası yaşam regresyon seansının ne farkı var açıklayayım çünkü bununla ilgili çok soru geliyor. Geçmiş yaşamlar regresyon seansında biz bu yaşantımızdan başlayarak zamanda geçmişe doğru yolculuk yapıp önce bu yaşamdaki birkaç e, çocukluk anısına, sonra anne rahmine, anne karnına, oradan da şimdiki yaşamımız için anlamlı olacak, şimdiki yaşamımıza katkı sağlayacak e, bir ya da iki tane geçmiş yaşamımızın içine giriyoruz ve orada geziniyoruz. Yaşamlar arası yaşam seansında ise e, öncelikle şunu söyleyeyim, yaşamlar arası yaşam ne demek? E, bizler pek çok yaşam yaşadık. E, ruhumuz yolculuğuna devam ediyor ve zaman içerisinde sadece farklı farklı zamanlarda, farklı farklı bedenlerde gelip gidiyoruz. Yaşamlar arası yaşam ise işte bu yaşamlarımız arasındaki yaşamda ne yapıyoruz? Yani geçmiş bir yaşamım var, o yaşamda da öldüm. Diyelim ki bundan hemen önceki yaşamımdan bahsedelim. Ben şu an İnci olarak bu yaşamdayım. Bundan bir önceki yaşamımda öldüm. Aslında hep merak ettiğimiz soru işte geliyor burada. O ölüm anından sonra ne oluyor? Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Ee, niye tekrar geri geliyoruz? Nasıl tekrar geri geliyoruz? Geri gelip ne yapıyoruz? Ee, gibi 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 soruların cevapları bu yaşamlar arası yaşam regresyon seansının içinde işte. O bir e, geçmiş yaşamın içindeki ölüm anından sonra e, oradan ruhsal evimize dönüyoruz. Yaşamlar arası yaşam orası işte. Yani bir önceki mesela yaşamımla İnci olduğum bu yaşamım arasındaki yaşam. Yaşamlar arası yaşam.
Ee, seansta ise yine bu şu anki halimizden tabii ki kronolojik olarak geri gidiyoruz gibi düşünün. Yani önce bir iki tane mutlu, keyifli çocukluk anısına. Ee, bunu böyle bir ısınma gibi düşünebilirsiniz bu kısımlarını. Çünkü yavaş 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 teta'ya doğru iniyor oluyoruz. Sonra anne rahmine, yani çocukluğumuzdan da öncesine. Ee, oradan sonra en yakın geçmiş yaşamımıza, yani bu yaşamımızdan önceki en yakın geçmiş yaşamımıza gidiyoruz. Ve o yaşamın içinde biraz gezindikten sonra, bizim için önemli anlamlı anlar içinde gezindikten sonra, almamız gereken bilgileri aldıktan sonra oradaki o yaşamın bitişiyle ruhsal evimize geçmiş oluyoruz ve orada tam aslında Life Between Lives, yani yaşamlar arası yaşam bölümü başlamış oluyor. Şöyle söyleyeyim, muazzam bir seans. Ee, muhtemelen buraya kadar dinlediyseniz, e, çünkü bu herkes için çok e, okey bir alan değil. Herkes için çok e, hazır olduğu bir alan değil. Herkesin çok e, duyduğu, bildiği bir alan değil. Herkesin çok ilgilendiği bir alan değil. E, muhtemelen bu videodaysanız ve buraları izliyorsanız yolculuğunuz bir şekilde bu bilgileri almaya, hatırlamaya doğru evrilmiş demektir ve bunun için de şükürler olsun. Çünkü bence bu ince olarak benim iddiamdır. Hani bir e, literatüre dayanarak söylemiyorum ama çok yakında, çok yakın bir zamanda. Çünkü dünya olarak öyle bir enerjiye evrildik ki belki elli yüz yıl içinde zaten artık doğar doğmaz kendi geçmiş yaşamlarımızı e, bence e, bizim için önemli olanları ve benzeri hatırlayarak geliyor olacağız zaten. E, oraya doğru tekamül ediyoruz bence. Yaşamlar arası yaşam seansında ise nelerin cevaplarını alıyoruz? Bir kere her birimizin e, ruhsal rehberleri var. E, çoğunlukla artık bedenlenmeyi bırakmış bilge ruhlar olarak düşünebilirsiniz onları, bilge varlıklar olarak. Ve hani hepimizin öğretmenleri gibi var olduğumuz ilk andan beri bizimle olan, işte e, bu geldiğimiz yaşamları birlikte e, konuştuğumuz, e, o genişlememizi, yolculuğumuzda neler öğreniyoruz, nelerin içinden geçiyoruz gibi öğretmen gibi düşünebilirsiniz. Ama hani böyle hmm, bir öğretmen cezalandırıcı, yargılayıcı değil, tam anlamıyla bizi böyle destekleyici, cesaretlendirici, öğretici bir öğretmen, rehber olarak kendi rehberimizle buluşuyoruz ve bu muhteşem bir şey. Çünkü bir kere orada kendi rehberimizle tanıştığımızda demeyeceğim, zaten tanıyoruz ama onu hatırladığımızda, o buluşmayı yaptığımızda o artık hep sizinle oluyor ve onun desteğini hayatınızda çok daha fazla hissediyor oluyoruz ve bu muhteşem bir şey gerçekten. Ruh grubumuzla buluşuyoruz. Yani hepimizin bir ruh grubu var. Ee, güç grubu gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, Onlarla buluştuğumuz an zaten, e, fark ediyorsunuz ki orada ve onlarla olmak çok güzel ve hepsini tanıyor, hatırlıyor oluyorsunuz orada. Ruh grubumuzla buluşuyoruz, rehberimizle buluşuyoruz. Orada bize şimdiki yaşamımız için faydalı olacaksa belki başka bilge varlıklarla, e, buluşma oluyor. E, ya, o kadar çok alan var ki şimdi burada onları konuşmak istemiyorum. Çünkü belki seansın içine, e, girersiniz ve yolculuğunuz kendi, e, seyrinde ilerlesin. Bu kısmı bence çok önemli çünkü, e, şöyle ki bir sürü birbirini tanımayan kişi, belki dünyada artık on binlerce kişi yaşamlar arası yaşam seansına giriyor. E, işin güzelliği şu, hani hep zihnimiz sonuçta burada ve diyoruz ki uyduruyor muyuz acaba? Nereden çıktı bu? Atıyor muyum acaba bunu derken, e, birbirini tanımayan, dünyanın bambaşka yerlerinde olan binlerce, on binlerce kişi kendi Life Between Life seanslarından sonra görüyoruz ki biz, e, bunlar böyle toparlandığında ki, e, bence bunun için çok güzel örneklerden biri, e, benim de eğitimini aldığım Michael Newton Enstitüsü, Michael Newton'un Ruhların Yolculuğu kitabını okumanızı çok tavsiye ederim burada. E, şu ortaya çıkıyor ki o kadar benzer, yani birbiriyle yüzde yüz örtüşen sahnelerden, yüzde yüz örtüşen yerlerden, yüzde yüz örtüşen yolculuklardan bahsediliyor ki artık şey oluyorsun, yani birbirini tanımayan binlerce insan aynı anda bu şeyi nasıl uyduruyor olabilir? Yani mümkün değil. Ee, ve mesela eğer bilinciniz, egonuz bir kanıt daha istiyorsa şu da çok güzel bir örnek. Ee, birbirini tanımayan iki kişi aynı anda, e, iki işte hipnoterapistle seansa giriyor. Örneğin karı koca. Ee, ve o başka bir terapistle aynı anda, diğeri de başka bir terapistle aynı anda giriyor. Ve çıktıklarında olmak zorunda değil ama bunun olmuş defalarca kanıtı var. <coughs> İkisi de, ikisi için de anlamlı olduğu için ortak başka bir yaşamlarına gidiyorlar kendi seanslarının içinde. Ve o da aynı şeyi anlatıyor, o da aynı şeyi anlatıyor. Yani aslında bu da bir kanıt. Ya da mesela eşinle diyelim ki uyduruyorum ya da bir arkadaşınla ya da tanıdığın birisiyle, e, sen kendi seansın içinde oluyorsun, o kendi seansının içinde ve, e, Life Between Lives bölümüne geçtiğinizde aynı ruh grubunda olduğunu görüyorsunuz. Yani o da görüyor ve seni tanıyor. Sen de gidiyorsun ve aa evet o orada diyorsun ve tanıyorsun. Ve mesela orada ruhsal isimlerimiz var. E, o onun ruhsal ismini, o onun ruhsal ismini, e, orada soruyor ve öğreniyor oluyor ve dönüp bakıldığında aynı. Yani, e, işte bu kadar çok kanıt var ki aslında uydurmadığımıza dair. Ki keza düşününce de zaten, e, evet ölüyoruz. E, ne oluyor yani, bir yere gidiyoruz. O bir yer neresi? Ne yapıyoruz?
O yolculuğu da defalarca kez yaptığımız için hatırlıyoruz aslında. Ve e, seansın içinde L B L'e, yani o yaşamlar arası yaşama, yaşamlar arası yaşam kısmına geçtiğimizde artık iyice teta seviyesinde oluyoruz ve e, hani içinden bir kısım diyor ya, ay bir dakika uyduruyor muyum acaba diyen kısım tam olarak yok oluyor. Çünkü orası o kadar derin ve gerçek ki orada artık teta'da uydurabilme şansın kalmıyor. Ve hatta geçenlerde e, birkaç seansta şunu deneyimledim, çok da güzeldi. E, şeyden, e, seanstan çıktıktan sonra seansta değerlendiriyoruz. Tabii uzun da bir seans, dört saat kadar falan sürüyor. Ee, mesela şunlar çok hoşuma gidiyor benim. E, şu, çıkış, çıktıktan sonra, seanstan çıktıktan sonra şunu söylüyorlar. Evet, uydurmadığıma çok ikna <laughs> oldum. Çünkü uydursaydım ben bunu uydurmazdım. Ben uydursaydım işte şunu uydurdum. Ben uydursaydım bunu uydurdum. Ya da mesela geçen işte olan çok iyiydi. E, dedi ki ya ben var ya hep şöyle düşünüyordum yani. Ben o kadar hani üstün ya da bilge bir ruhum ki e, valla ben anneme babama bence öğretmen olarak gönderildim. Ben onlara eğitmeye geldim. Ben onlara öğretmeye geldim diye. Hani hep, hep öyle hissediyordum hayatım <laughs> boyunca dedi. Ve e, ruhsal evine gittiğimizde işte diyorum ya, orası o kadar gerçek ki. E, anne babası aynı ruh grubunda değildi. Başka bir ruh grubundalardı. Ve işte onları da orada ziyaret edebiliyoruz. Orası müthiş bir yer, öyle <laughs> söyleyeyim. Ve onları başka bir ruh grubunda gördüm. Ve kendi hani anlattığı ve orada seansın içindeki bilgi şu. Onlar, o diğer ruh grubu, onun içinde bulduğu ruh grubundan daha ileri seviye bir ruh grubu. Daha bilge, daha e, deneyimli bir diyeyim yani. Burada bu arada hani ileri seviye falan dediğimde biz şimdi bunu insan olarak ileri seviye, şey böyle geri seviye, böyle garip bir tanımmış gibi geliyor ama orada o öyle bir şey değil. Orada e, kıyas, orada fesatlık, orada öfke, orada ceza, orada sınıf, öyle bir şey yok. Yani sadece anlaşılır olması için o kelimeyi kullanmam gerektiği için söylüyorum. Ee, gittiğinde o aslında işte tabii çok orada özel kendi deneyimleri vardı. Onu içinden geçirmek ve onu desteklemek için gelmiş. Aslında onlar ona bir şey öğretmeye gelmiş ruhlar olduğunu fark etti ve yani onun şu anki hayatında içinde bulunduğu durumu da muazzam dönüştürdü. Ki kaç dakika oldu bilmiyorum ama anla, işte diyorum ya, bu konuya girdim mi çok çıkabileceğim bir konu <laughs> değil bu. O yüzden birkaç video daha çekeriz bununla ilgili ama şunu da söylemiş olayım. Aa, seans e, peki bize ne katkı sağlıyor derseniz, bir kere hani şu kısmı zaten muazzam bir şey. Ee, ne kadar fazlası olduğumuzu hatırlıyoruz. Bu bedenle sınırlı olmadığımızı hatırlıyoruz. Ki dolayısıyla bir ölüm korkunuz varsa falan, birini kaybetme korkunuz varsa o korku tamamen gidiyor. Ona net söyleyebilirim. Bu herkeste olan bir şey. İstisnasız. Çünkü yani oh neler görüyorsun <laughs> ve hatırlıyorsun. Dolayısıyla e, aslında ölmek diye bir şey olmadığını, sadece bu bedenden çıkmak ve bu bedenden çıkmanın da oradan baktığında hiç de kötü bir şey olmadığını görüyorsun. Her şeyin aslında bir deneyim, bir tecrübe olduğunu görüyorsun. Aslında burada taktığın ve Belki de çok sınırlı hissettiğin, senin için çok büyük sorun gibi gözüken şeylerin bir anda ortadan kaybolduğunu görüyorsun. Ee, rehberinle buluşuyorsun, ruh grubunla buluşuyorsun. Yaşam ve beden seçimi anına gidiyoruz orada. Yani ben bu yaşamı niye seçtim? Peki bu bedeni niye seçtim? Peki niye işte İngiltere'ye doğdum? Niye Almanya'ya doğdum? Niye Londra'ya, işte Türkiye'ye doğdum? Niye Amerika'ya doğdum? Hani gibi. Niye bu beden? Niye bu anne? Niye bu baba? Niye bu aileyi seçtim? Peki benim yaşam amacım ne? Bu gelişimde neyi deneyimlemeye geldim? Soruların hepsinin cevabını alıyoruz. Ayrıca e, gelmeden önce hep şunu söylüyorum. Ne kadar sorun varsa hazırlayabilirsin. Sor sorabildiğin kadar. Çünkü orada o soruların hepsinin cevabına bir sürü yolla ulaşabiliyoruz. E, ve rehber buluşmasında ve başka bir sürü yerlerde soruları direkt olarak soruyoruz. Yani bu yaşamla ilgili merak ettiğimiz her soruyu şu anımızda, bu yaşamımızla ilgili her şeyi oraya taşıyıp oradan cevabını alıyoruz. Ama dediğim gibi ben bunu anlattıkça <laughs> anlatırım. Bugünlük böyle bir e, bilgi vermiş olayım ama söz e, bu konuyla ilgili özellikle merak eden çok kişi olduğunu biliyorum ve çok sınırlı kaynak, çok sınırlı e, ulaşım olduğunu da biliyorum. O yüzden olabildiğince fazla video çekeceğim bu konuyla ilgili. Tekrar sonra başka bir videoda buluşuruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kocaman sevgiler. Bay bay.